İyi günler, Şahinbey Belediyesi'ni arıyorum.
İyi günler. Hatice Yılmaz'la mı görüşüyorum?
Evet yavrum, buyur.
Nasılsın Hatice teyze?
İyi olmaya çalışıyor yavrum, hasta olduk. Sen nasılsın?
Geçmiş olsun. Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Şahinbey Belediyesi'nden arıyorum. Mehmet Tahmazoğlu Başkanımızın selamıyla arıyorum size. Çok geçmiş olsun dileklerini iletiyor size.
Allah razı olsun, sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Hatice teyze, gıda yardımımız ve yemek yardımımız var. Hangisini istersin? Sana hangisini gönderelim?
Yavrum bir kocadan ben hiç ne yemek yapabiliyor ne de oturabiliyor. Bana yemek gönderin. Sizden razı olsun inşallah.
Sizden de çok teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun tekrardan.
Rica ederim.
İyi günler.
Sağ ol yavrum, güle güle.
Ne vuruyor?